Chat de bunu şahit. Bak chat de bunu bilir yani. Eğer sen buradan dokuz Raptor harbi çıkartırsan, çok karlı geçerse birçok evin incir ağacı dik- dikeceksin birçok eve. Yemin benim bile basasım geliyor şu an.
Kanka burada bak dokuz item hissediyorum. Geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Bir tane dokuz alacağız bu yedilerden.
Chat yemin ediyorum demin var ya bakıyordum böyle diyordum ki acaba şuradan sekiz alıp araya sallasam mı Murat yakarken. <laughs> Bu böyle bir arkadaş olamaz. Diyordum ki şuradan da
Görev M D'sini görev M D'sini
Mantıklı.
şu yerden ben atayım mı diyordum acaba.
abi Semih ben şarkı açıyorum.
Heh.
Upgrade'e geçiyorum. Yayından izlersin ya da P K at sen ne P K at. Geliyorum. Tamam mı itemleri basıp?
Tamam. Tamam.
Tamam bekle geliyorum sana.
Ha, tamam.
Güzel haberlerle geleceğim.
Hı hı.
Hı hı. Beyler parçayı açıyorum. Bu arada reklam yiyenler dediğim gibi yapacak bir şeyim yok. Abone olmayan daha fazla reklam yiyor. Twitch'in bastığı reklama müdahale edemiyorum. Şu muhabbeti kapatalım. Abone moda alıyorum. Abone moda almamın sebebi çok toksik oluyor yayında. Yani sikiyorlar yayın diyebilirim, kusura bakmayın. Ağzımı da bozdum. Biraz böyle kalsın, bir sakinleşsin burası. Zengin moda aldım. Abi başlıyoruz. Şimdi güzel bir parça açalım. Ne açalım? Dur. Ne açalım? Bir parça açalım şuradan. Dur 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 dur. Şöyle bilgisayarın geçmişinden bir tane parçaya tıklayayım. Gelsin. Nerede abi? Nerede abi? Nerede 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 nerede? Şurada bir parça var. İşe yarar mı bilmiyorum. Ya zım falan değil abi. Ciddi yapalım bu işi. Beyler Helen'i de e, şarttan sonra basacağım. Yani shell iki şart sonra Helenit. Bilginiz olsun.
Been trying to change what I've been trying
Ya da Helenit'i şimdi atalım mı ya? Bu bizim için çok değerli beyler. Şu an atabiliriz ya bence Helenit'i. Şu an atab- Abi bunu altı almamız lazım ama bu itemi ya. Artı altı olması lazım. Çok önemli yani bizim için. Bu itemin yedi olması çok önemli. Bas diyen var Helenit'i şu an. Abi mod, abone modu kaldırıyorum şimdi. Bak trollemeyin yayını. Herkes fikrini söylesin. Hadi bakalım. Hadi abi artı altı lütfen ver bunu. Bunu yakarsan bu upgrade piç olur. Adamsın sen.
to say. Words don't come straight from my head to my mouth.
It's such a shame that it fell out of place. Was never me that was bringing you down. Why we always looking for more? Why we always looking for more? Why we always looking for more?
Geliyor, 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 geliyor. Hazır. yedi Hellbreaker geldi. Hadi oğlum. Al işte bu işte bizi sikti. Çok hızlı bastım. Bu bizi çok kötü oldu bu ya. Neyse. Abi o, onun gelmesi lazımdı ya. Neyse parçayı açıyorum, odaklanıyorum. Glaive dokuz.
For more. Why we always looking for more? Why we always looking for more?
Yoksa o dokuz Raptor geliyor mu lan? Geldi sekiz Raptor geldi. O dokuzu basacağız. Bence devam edelim. Bence devam. Ben size söyleyeyim. Devam abi. Burada bir Raptor sekiz daha var. Bozmuyorum. Aynen bozmuyorum. Tamam. Beyler e, ne demiş Mehmet? Mehmet Özkan demiş ki bozma, yedi Raptor devam. Tamam Mehmet devam. yedi Raptor'u tirnasız mı at demiş. Nasıl? sekize dokuza mı atacağız? Kanka o zaman bir Raptor'u basmıyorum. Özkan. Ee, devam.
I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. Why we always looking for more? Why We always looking for more. Why we always looking for more? Why we always looking for more? Why we always looking for more? Why we always looking for more?
Boost'la sekize bas diyor Raptor arada. Boost'la mecbur basacağım o zaman. üçe koydum abi tir-, şey boost'u. Umarım geçer bu item. Yansın boş ver o Raptor'u arada yak yazmış. Tamam. Basıyorum beyler. İtemi sahibi diyor o Raptor'u yak arada. Tamamdır kanka.
Beyler bugün ne dedik? dokuz Raptor hissediyoruz dedik. Abi geldik Raptor'e. yedi Raptor dokuz olur belki dedik. Geçerse yüz bine alırız. Ama işimiz çok zor. Ben daha iyi bekliyordum upgrade'i. O Helenit geçseydi çok de, ya çok farklı olurdu her şey de. Helenitler Raptor zaten kar ettiriyordu da bize. Mehmetçim. Beyler. İtem sahibi slot söylesin Oğuz, olur mu? Abi itemin sahibi burada mı? Kanka slot verir misin? Oğuz bir upgrade daha var kanka, orada senin dört yediyi unutmayacağım. İtem sahibi slot versin abi. WhatsApp'tan yaz bana Mehmet. Yaz kanka. dört yedi. Oo, Oğuz senin slotunu söyledi. Trablus'cum aramıza hoş geldin. dört yedi. Beyler itemi basacağım. İtemi basıp yürüyeceğim. Hadi ulan. Ulan şuna bak. Server'ın ilk Raptor'u. Hadi lan. Hadi lan. Bir gelirse var ya. Üf. Abi ben bizim e, meşhur parçayı açıyorum. Hep item geçirdiğimiz parça.
Baseline gonna make man shatter.
Beyler yandı değil mi? Abi herkes yandı demiş. Yandı mı lan? Dur lan bankaya gideceğim dur. Bankaya gideceğim. Ulan inanmıştık o dokuz Raptor'a. Dur. Bankada para var mıydı? Para kaldıysa bir dokuz M D daha deneyeceğiz. Beyler lütfen beyler. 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 Aga be yüz on beş M kalmış üzerimizde. Ne yapabiliriz? Olmadı be.
I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.